Değerli izleyenlerim merhabalar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Değerli arkadaşlar, değerli dostlarım, sizleri burada bugün dört yüz elli bir metrekare bir arsa tanıtacağım. Arsamız dört kat imarlı. Bu görmüş olduğumuz konutların, villaların hemen yanında değerli izleyenlerim. Evet, bu görmüş olduğumuz yerler imarlı. Evet, imara açık konut yapabilirsiniz. Bu bir emsali değerli izleyenlerim. Evet, Umurlu Mahallesi güzel elit, yeni gelişen Aydın'ın en güzel nezih mahallelerinden birisi. Hep birlikte arsamıza doğru ilerleme yapalım değerli izleyenlerim. Evet, arsamız yirmi metre önümüzde değerli izleyenlerim. Hep birlikte arsamızı girdik değerli izleyenlerim. Evet, arsamız bu görmüş olduğumuz alanda, bu ağaçlar sınırı, evet, yerleşim alanına yirmi metre mesafede bulunan bir arsamız değerli izleyenlerim. Bu arsamız dört katlı imarlı. Fiyatını söyleyeyim değerli arkadaşlar. Fiyatı bir milyon üç yüz bin T L. Fiyatı bir milyon üç yüz bin T L. dört kat imarlı, dört yüz elli bir metrekare bir imarlı arsamız değerli izleyenlerim. Evet, çevresindeki yerleşim alanlarını göstereyim sizlere detaylı olarak. Evet, şu anda arsamızın içerisindeyiz değerli izleyenlerim. Yatırım olarak güzel bir yer. Fiyatını ucuz görürsünüz, pahalı görürsünüz. Biz piyasayı bildiğimiz için orta şekerli bir yer. Takdir sizin değerli izleyenlerim. Ben sizleri arsa bulmakla mükellefim değerli izleyenlerim. Aydın Umurlu Mahallesi, Aydın Çarşı ile arası beş dakika mesafe. Umurlu'nun kendisine ait yirmi iki bin nüfuslu bir yer. Emniyeti var, polis karakolu dediğimiz A V M'si, çarşısı, pazarı, her şeysi mevcut değerli izleyenlerim. Güzel yeşil alan içerisinde yaşamak isteyen, doğayı seven, burada hayat oldukça ucuz. Aydın'ın en bolluk mahallelerinden birisi değerli izleyenlerim. Hani derler ya, burada yaşayan yokluk görmez. İş sahası geniş, havası çok güzel, halkı yerli.
Evet, ırk insan ayrımamaksızın misafirperver bir mahalledir. Kendimin de aynı bölgede yatırımlarımız mevcut. İnşaatla yapıyoruz bu bölgede. Burası Kuşadası'na kırk beş dakika bir yol. Evet. Aydın hastaneleriyle, doktorlarla ünlü bir memlekettir. Aydın halkı da sıcaktır. Burada yatırım yapmak isteyen, kat karşılığı vermek isteyen dostlarımıza bu arsa olur. Başka arsalar olur. Bizi yedi yirmi dört saat telefon ve WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bizi izleyen arkadaşlara teşekkürlerimi arz ediyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşları abone olmalarına tavsiyede bulunduğum gibi beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, arsamız görmüş olduğumuz gibi yirmi metre içeride. İmara açık, dört kat imarlı olduğunu söyledim. Fiyatı bir milyon üç yüz elli bin, pardon, fiyatı bir milyon üç yüz bin T L. Mal sahibinin istediği fiyat, pazarlığı mevcuttur değerli izleyenlerim. Hatam kusurum varsa bağışlayın. Sabah erken çekim yapıyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.